PARÇİKANLILAR Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından tanışma toplantısı düzenlendi. PARÇİKANLILAR Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tanışma toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Baskil ve Kömürhan bölgesindeki Parçikanlılar aşiret mensuplarıyla tanıştı. Elazığ PARÇİKANLILAR Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Onursal Başkanı Halis Zilayaz toplantıya katılanlara teşekkür etti.
Burada çok mutlu bir an yaşıyoruz. İki ilin değerli mensupları burada buluştuk. Çok mutlu ettiniz bizi. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Saygılar sunuyorum.
PARÇİKANLILAR Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Osman Avcıl, Parçikanlılar aşiretinden bahsederek toplantının amacından bahsetti.
Parçikan aşireti beş yüz yıldır bölgenin en köklü aşiretlerinden biri. <clears throat> Tabii Doğu göçüyle beraber Harput'u, Harput'tan da e, Türkiye geneline yayılmış bir aşiret. Elazığ geneline yüz yirmi bin nüfusa sahip olduğunu düşündüğümüz bir aşiret. Buradaki amacımız tabii İslam'ın da esası olan akrabalık bağlarını canlandırmak, e, insanların geçmişte olan bağlarını unutmamasını sağlamak. İslam'ın en temel esası olan e, tabii aşiretle akraba demek, akrabalık bağlarını yeşertmek, tekrardan anımsatmak. Çünkü e, ekonomik değerlerin gelişmesiyle, nüfusun da artmasıyla insanlar geçmişini merak etmektedir. Hangi aşirete, hangi beyliğe, hangi köke sahip olduğunu araştırmaktadır. Biz de Elazığ e, Parçikan Derneği Başkanı olduğumuzda da bana il dışından, İstanbul'dan bile tabii e, tarih arşivleri de çıktığında, E-Devlet'te de insanlar geçmişini araştırdığında kendi geçmişlerini de görüp e, bu özlemle bize de ulaştıklarını görünce biz de e, bu Parçikanlılar aşiretinin bu köklü yapıyı inşallah daha akrabalık bağlarını tanışma anlamında ve e, aşiretimizin diğer ilçelerde de e, tanışma anlamında inşallah bir araya gelme toplantılarını ilk Baskil bölgesinde, Kömürhan bölgesinde başlattık. İnşallah hayırlara vesile olur.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bir ve beraber olmakta e, güç doğar, meyvesi lezzetlidir, e, medeniyetin güçlü olur, kültürün güçlü olur. E, bulunduğun ortamda e, sözü geçen, sözü dinlenen e, olursun. Bunun için bunlar bu akşam işte az önce ifade ettiğim gibi epeyce bir zamanın neticesi oldu. İnşallah bugünden itibaren bölgemizde bu birlikteliğin ve beraberliğin katlanarak e, büyümesi için hep birlikte üzerimize düşen görevi yerine e, getirmemiz gerekir.
Muş Varto Kaymakamı Mehmet Güder, düzenlenen toplantının önemine dikkat çekti.
Toplantılar, bu birliktelikler gerçekten ortak aklı, ortak nosyonu, ortak amacı hayata geçirecek olan altın anahtarlardır. İnşallah bu ve buna benzer e, gerçekten sorunlar tartışılır ve devletimizin e, sunduğu güzel imkanlar çerçevesinde hayata geçer. E, İnşallah e, göç kay- göç vermeyiz, insan kaybetmeyiz. Tam tersi e, gidenler de geri döner ve kırsal kalkınma, ulusal kalkınma daha güzel, daha e, sağlam bir zeminde sağlanır.
T İ H on üçüncü Bölge Müdürü Ahmet Saraç, Parçikan aşiretinin dernekleşme sürecini aktardı.
Ya Parçikanlar Derneği ki ismi direkt Parçikanlar Derneği olarak geçiyor. Yaklaşık otuz yıldır dernekleşme çalışmasını tamamlamış ve bölgeye çeşitli konularda hizmet vermektedir. Yıllardır biz Elazığlılar olarak bunların e, örnek almaya çalışıyoruz ama maalesef Elazığ Parçikanlar Derneği beş yıl önce Selahattin Saraç Başkanlığı'nda kuruldu ve bir dönem Selahattin Saraç e, hizmet verdikten sonra başkanlığı Osman Avcıl Başkanıma devretti. Parçikan aşireti e, Murat Nehri'nin güneyinden e, Kemaliye ilçesi arasına kadar geniş bir bölgeye yerleşmiş bir e, aşiret. E, özellikle on nesildir bu bölgede e, konumlanmış bir aşiret.
Malatya Parçikanlılar Dernek Kurucusu Hasan Kaplan, toplantıda emeği geçenlere teşekkür etti.
Elazığ Dernek Başkanımızın böyle bir güzel bir toplantıyı başarabilmesi için, kendisine başardığı için çok teşekkür ederim. İnşallah bu ilk değil, bunun devamı gelir. İleride buluşmalarımız daha iyi olur kanaatindeyim. Onun için Parçikanlar adına, Malatya Parçikanlar adına arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.